بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hadaytana wa hab lana min ladunke rahme innaka entel mehhab. Rahman ve Rahim olan yüce Rabbimizin adıyla. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam peygamber efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ey Rabbimiz! Bu seher vaktinde sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sabahleyin okuduğu şu duayla biz de sana niyaz ediyoruz. Esbehna ve esbehal mulku lillah velhamdülillah la ilahe illallahü vahdehu la şerike له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر صبخ لديك ملكتا Allah'ın olarak sabahladı. Hamd Allah'adır, Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'nadır ve O her şeye gücü yetendir. Rabbim senden bugün de olan ve bugünden sonraki hayrı ister. Bugünün şerrinden ve bugünden sonraki şerlerden de sana sığınırım.'' Rabbim tembellikten ve ihtiyarlığın kötülüğünden sana sığınırım. Rabbim cehennemdeki ve kabirdeki azaptan sana sığınırım. Ey Rabbimiz peygamberimizin bu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Bugünün hayrından ve bereketinden hepimizi nasipdar eyle. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazadan, beladan, fitne ve fesattan, nazardan, büyüden hepimizi muhafaza ile Allah'ım şu anda ellerini açmış duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle, hastalarına şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle, borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle, fakirlik ve yoksulluk çekenlere Rezzak ismi şerifin hürmetine Tevva ve Fettah ismi şerifin hürmetine bol bereketli rızıklar ihsan eyle ey Rabbimiz. Görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, belalardan, musibetlerden ve afetlerden sana sığınırız. İşlediğimiz günahlarımızdan ve hatalarımızdan dolayı bize kötülükler, belalar ve afetler verme bize tevbe nasuh nasibeyle, hakkıyla sana tövbe eden, günahlardan uzak duran, güzel kulluk yapan kullarından eyle bizleri. Rabbimiz, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan, kusurlarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Günahlarımızı af edecek olan ancak ve ancak sensin. Bizler her daim sana muhtaçız. Verdiğin sonsuz nimetlere hamdü senalar olsun ey Rabbimiz. Günahlarımızı bağışla, nimetlerini bereketlendir, rızıklandır, arttır bizlere. Allah'ım, senden daima hayırlı olanı istiyoruz. Şerli olandan sana sığınıyoruz. Rabbimiz, Kur'an'ı doğru okuyup güzel bir şekilde hayatımıza tatbik etmeyi kolay eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eyle bizleri. Allah'ım, yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle, fetihler nasib eyle. Zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan ile, hidayetleri mümkün değilse kahru perişan eyle Allah'ım. Kahhar isminle kahre ile Allah'ım. Ey Rabbimiz, bütün Müslümanları yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle. Allah'ım Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Allahümme inni esbehtu uşhiduke ve uşhidu hamelet arşik ve melaiketik ve cemi'a halkik. İnne entallahu la ilahe illa ente vahdeke la şerikelek ve enne Muhammeden abduke Allah'ım senin kendinden başka ilah olmayan Allah olduğuna ve Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem de kulun ve rasulün olduğuna seni arşı taşıyanları, meleklerini ve bütün yarattıklarını şahit tutarak sabahladık. Ey Rabbimiz! Günümüzü hayırlı ve bereketli güzel bir şekilde geçirmeyi nasip eyle. Bütün ibadetlerimizi, taatlerimizi hakkıyla yerine getirmek hususunda bize yardım eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin çok sık okuduğu şu dua ile sana niyaz ediyoruz. Ya muftetihel ebwab iftah lana hayral bab. Ey kapılar açan Allah'ım, bize hayırlı kapılar aç. Allah'ım, evlerimize huzur ihsan eyle. Bütün fitnecilerin, hasetçilerin ve şerlilerin şerrinden hepimizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Aramıza huzur ve sevgiyi çoğalt, kin, nefret ve düşmanlığı, fitne fesada fırsat verme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Duaları kabul olan, ibadetleri kabul olan mütteki kullarından eyle bizleri. Her işimizde senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Allah'ın basiret ve ferasetimizi çoğalt, hakkı hak olarak bilip O'na tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip O'ndan uzak durmayı bize kolay eyle Allah'ım. Hasbiallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Allah bana yeter, O'ndan başka ilah yok, O'na tevekkül ederiz ve O yüce arşın sahibidir. Ey Rabbimiz, senin sen her şeyi yoktan var eden, kün feye kün emrinle bütün mevcudatı yoktan var ettin. Allah'ım bütün dert ve kederlerimizi gider. Dile getirdiğimiz ve getirmediğimiz, bildiğimiz ve bilmediğimiz bütün sıkıntılarımızı bizden gider Allah'ım. Kalplerimize inşirah ve huzuru ihsan eyle. Ey Rabbimiz bizi daima sevdiğin kullarla karşılaştır hayatımızı rızan doğrultusuna güzel yaşamayı bize kolay eyle, hayırlı, sağlıklı, bol bereketli, güzel bir ömür ihsanı ile sevdiklerimizle huzur içinde yaşamak hususunda bize kolay eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sevmediğin ve razı olmadığın her türlü kötü huy ve davranıştan hepimizi muhafaza eyle. Allah'ım! Duaları müstecap olan salih kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz kalbimize sevgini ve sevdiğin şeylerin sevgisini yerleştir. Sevmediğin ve razı olmadığın her şeyin soğukluğunu kalbimize koy. Bizi daima salihler zümresine ilhak eyle. Rabbimiz bütün dualarımızı kabul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ آمِينَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ